Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber matematikte sıralama ve seçme konusuyla ilgili 11 tane soru çözeceğiz. İyi seyirler. Sorumuza başlayalım arkadaşlar. 4 farklı kalem ve 3 farklı defter arasından herhangi bir defter veya bir kalem kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar, şimdi 4 tane farklı kalem var. Bir de 3 farklı defter var. Veya dediği için bakın burada veya bağlacı olduğu için toplama işlemi yapılır. 4 artı 3'ten eşittir 7 buluruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. 5 farklı fizik, 6 farklı matematik ve 3 farklı coğrafya kitabı herhangi bir kitap kaç farklı şekilde seçilebilir? Herhangi bir kitap. Şimdi 5 tane fizik, 5 fizik, 6 matematik ve 3 farklı coğrafya varmış. O zaman yine bunda da toplama vardır. Toplarsa cevabımız 14. Evet, şimdi çarpma ile sayma. Buse'nin 4 çift ayakkabısı ve 3 çantası vardır. Buse bir çift ayakkabı ve bir çantayı kaç farklı şekilde seçebilir? Arkadaşlar şimdi çarpma sayma olduğu için bakın 4 çift ayakkabı, 3 çanta değil mi? O zaman kaç farklı şekilde seçebilir? 4 çarpı 3'ten cevap 12. Yani toplamı olmaz. Çünkü niye? V bağlacı var. Evet. Diğer sorumuza geçelim. İşte boş bırakılan yere doldurunuz demiş. A ve B ayrı iki kümedir. A kümesi 3 ve B kümesi 4'tür. A veya B kümelerinden bir eleman. Bakın burada ne kullanmışız? Veya. Veya olduğu için toplama. Kaç farklı şekilde seçilebilir? 7 farklı şekilde seçilebilir. Diğer sorumuza geçelim. 12 kişilik bir sınıftan bir başkan ve bir başkan yardımcısı. Ve bağlacı dediği için ne yapacağız? Çarpacağız. Ama neyle neyi? Bakın. 12 kişiden bir başkan kaç farklı şekilde seçilebilir? 12 farklı şekilde seçilebilir. Diyelim ki 12 kişiden birisini seçtik. Geriye kaç kişi kaldı arkadaşlar? 11 kişi. Çünkü niye? Bir gitti. Diğer 11 kişi kaldı. O zaman 12 ile 11'i çarparsak cevabımız 132 olur. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Yine arkadaşlar gelebilecek bir soru. 6 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanır? Şimdi arkadaşlar 6 kişi düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bu 6 kişi ya başarısız olur, değil mi? Buna 5'i yazalım. 5'e ya da başarılı olur. B olur, değil mi? Hepsi böyle. Başarısız, başarılı. Hepsi aynı şekilde. Peki o zaman bir kişi kaç farklı sonuç yapabilir? Ya başarılı olacak ya da başarısız, yani iki farklı sonuç çıkartacak. O zaman kaç tane 2 var? 6 tane değil mi? Çünkü niye? 6 kişi vardı. Bak 6 kişi vardı. O zaman 2 üzeri 6 şekilde sonuçlanır. Yani 32 kişi farklı şekilde sonuçlanır. Sıralama yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanır? Bu faktöriyele giriyor arkadaşlar. Faktöriyel neydi? Hatırlayalım. En farklı mesela diyelim yok. Faktöriyel neydi? Mesela 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1. Bu sayıların çarpımı nedir o zaman? Bu 120 eder. Değil mi? Ben örnek veriyorum yani. Bu sorunun cevabı 120 değil. Hatırlayalım diye bu örneği verdim. 6 kişi diyor. O zaman kaç farklı şey olur? 6 faktöriyel. O da eşittir 720. Arkadaşlar bu sorular gelebilir. Kesin gelir. Yani yazılılarda, sınavlarda her yerde gelebilir. Şimdi İstanbul'dan Ankara'ya. Diğer sorumuz İstanbul'dan Ankara'ya 4 farklı yol. Ankara'dan Elazığ'a da 3 farklı yol varmış. İstanbul'dan Ankara'ya 4 farklı yol. Ankara'dan Elazığ'a 3 farklı yol vardır. İstanbul'dan Elazığ'a kaç farklı yoldan gidilir? Şimdi ilk önce İstanbul'dan Ankara'ya kaç farklı yol var? 4 farklı yol var değil mi? 4 farklı yol. Ankara'dan Elazığ'a 3 farklı yol var. 3 farklı yol var. Diyor ki İstanbul'dan Elazığ'a kaç farklı yoldan gidilir? Ne yapacağız? 4 çarpı 3. Direkt. Çünkü niye? 4 farklı yoldan birini seçmemiz için o zaman 4 tane yol var değil mi? O zaman 4 çarpı 3. Yani burada 4 tane yol var. 3 tane yol burada var. İkisini çarparsak 12 farklı yoldan gidilir. İstanbul'dan Elazığ'a kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Şimdi 4 çarpı 3 tane yoldan gitti. 3 çarpı 4 tane yoldan geldi. Toplam ne olur o zaman? Yani çarparsak, bu üçünü çarparsak 144 değil mi? Giderken 12 farklı yoldan, gelirken de 12 farklı yoldan, cevabımız 144 farklı yoldan gidilir. Evet. Şöyle bir ayarlama yapayım. Giderken kullanılan yolları dönüşte kullanılmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidilip dönülür? Şimdi giderken kaç farklı yol kullanmıştık? 12 değil mi? Yani 4 çarpı 3'ten 12. Giderken kullanılan yolları dönüşte kullanmayacaksın. O zaman diyelim ki şu yolu kullandık. Bir de şu yolu kullandık değil mi? Dönüşte bu yollar kullanmayacaksın. Yani şunları bir kabul edeceksin. Yani burası ne oldu? 2 çarpı 3. 6. 12 çarpı 6'dan 4, 8, 12, 24, 72. Farklı şekilde gidilip dönülür. Evet, diğer sorumuza geçelim. Evet, biraz düzenleme yaptım arkadaşlar. Telefon hem kayıyordu. İstanbul'dan Elazığ'a gidişte kullanılan yol dönüşte aynen, bak aynen kullanılmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidilip dönülür? Şimdi İstanbul vardı, bakın şöyle bir çizeyim. Ve şöyle yazalım. İstanbul, Ankara ve Elazığ. İstanbul'dan Ankara'ya 4 farklı yol değil mi? Ankara'dan da Elazığ'a 3 farklı yol vardı. Diyor ki İstanbul'dan Elazığ'a gidişte kullanılan yol dönüşte aynen kullanılmamak şartıyla. Şimdi giderken kaç farklı yoldan gitmişti? 12 değil mi? 4 çarpı 3'ten 12. Diyor ki aynen kullanılmayacak. O zaman aynen dediği için bir yol eksik olacak. Yani dönüşte de 11 olacak. Yani 12 çarpı 11. Dönüşte 11 farklı yoldan gidip dönecek. O da işte 132. Daha çok videolar gelmesini istiyorsanız abone ol, beğen, paylaş ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.